Şimdi buradan tabi isimler çıkarılmış. Şimdi demiş e, İsa Aleyhisselam, beni gönderenin yanına gidiyorum. Ne var ki içinizden hiçbiri nereye gidiyorsun diye sormuyor. Yuhanna'nın on altıncı bölümünde Kutsal Ruhun işleyişi başlığı altında. Ne var ki içinizden hiçbiri bana nereye gidiyorsun diye sormuyor. Ama bunları söylediğim için yüreğiniz kederle dolu. Size gerçeği söylüyorum. Benim gidişim sizin yararınızadır. Gitmezsem yardımcı size gelmez. Yardımcı diye tercüme etmişler. Aslında bakın burada dipnota ne koymuşlar? Bu, bu dünyanın egemeni şeytan değil. Yok, onu koyun. Yardımcı bir dakika. Evet. <laughs> Bu dünyanın egemeni şeytan diye koymuşlar. Şey, şeytanla ne alakanız var? Şimdi yardımcı gelmez. E, Peygamberimizin adını çıkarmışlar, yerine yardımcı koymuşlar.
Şairlerde daha da
Geliyor. Ama gidersem onu size gönderirim. Tabi bu değiştirmişler onu. İsa gönderiyor. O gelince günah, doğruluk ve gelecek yargı konusunda dünyayı suçlu olduğuna ikna edecektir. Yani günah konusunda dünyada suçluluk var. Efendim, doğruluk konusunda, gelecek yargı konusunda, yani ahiret konusunda dünyada yanlış inanışlar var. O konuda ikna edecektir. Günah konusunda çünkü bana iman etmezler. Bugünkü Hristiyanlar gerçek İsa Aleyhisselam'a inanıyorlar. Onu tanrılaştırmışlar. İşte en büyük günah. Çünkü bana iman etmezler. Doğruluk konusunda çünkü babaya gidiyorum. Allah'a gidiyorum. Artık beni görmeyeceksiniz. Artık beni görmeyeceksiniz diye yeniden gelmesi de ne oluyor İsa Aleyhisselam'ın? Yargı konusunda çünkü bu dünyanın egemeni yargılanmış bulunuyor. Ha, o egemen kısmına şeytan demişler. Ben onu yanlış görmüşüm. Dünyanın egemenine, dünyanın egemeni şeytanmış. Tövbe estağfurullah.
Şimdi onlarda böyle bir inanç var maalesef. Allah İsa Aleyhisselam'ı kurban ederek dünyayı kurtarmış. Öyle inanıyorlar değil mi? Kimden kurtarmış? Hayır, şeytanın egemenliği. Bak, Allah kendi oğlunu fidye vererek ancak dünyayı kurtarıyor. Demek ki Allah, şeytan Allah'tan daha güçlü olmuyor mu o zaman? Sonra bunlarda o kadar çok tanrı var ki. Herhalde bu inançtandır o şeytana tapanların ortaya çıkması.
Evet.
Evet. Size daha çok söyleyeceklerim var. Ama şimdi bunlara dayanamazsınız. Ne var ki o, onun yerine peygamberimizi koyun. Yani gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak.
وما ينطق عن الهوى.
Ve mâ yantiku anil hevâ.
Helal evet.
İn huve illâ vahyun. Yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecekte olacakları size bildirecek. O beni yüceltecek. İslam'ın gerçek peygamber olduğunu Kur'an'dan ancak öğreniyoruz değil mi? Tanrı yapmak Aleyhisselam'ı yüceltmiş değiller. Tek Tanrı Allah-u Teala'dır. Çünkü benim olandan alıp size bildirecek. Benim olandan alıp. Tabi herhalde bu peygamberlerin tebliğleri hep birbirinin aynısıdır. Onu kastetmiş olabilir. Babanız var benimdir. Burada takım şey ilave etmişler.
Ondan sonra yapın.
Evet, kısa süre sonra artık beni göremeyeceksiniz. Evet. Yine kısa süre sonra beni göreceksiniz. Bunu da oraya ilave etmişler. Halbuki yukarıda ne diyor?
Beni göremezsin.
Gittim, beni bir daha göremeyeceksiniz <laughs> diyor. Şimdi ilaveler nasıl anlaşılıyor görüyor musunuz? Evet. وَمَنْ اِفْتَرَى وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ. Allah'a o yalanı iftira edenden daha zalim kimdir? وَهُوَ يُدْعَى اِلَى الْإِسْلَامِ. O İslam'a çağrılıyor. İslam'a ediyor. Allah'ın söylemediğini Allah'a mal ediyor. Bundan daha zalimi kimdir? Bunu Müslümanlar da maalesef bolca yapıyorlar. Kitapların çoğu bu işlere dolu.
Yuridûne liyutfi'û nûrallâhi biefvâhihim. İstiyorlar ki ağızlarıyla yani, he? Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu yola getirmez. Yani onlara dirlik ve düzenlik vermez. Şimdi az önce İslam ülkelerini cihada davet beyannamesinde yapılan zalimlikleri gördük değil mi? Yani yanlış, zalimlik yanlışlık demek.
İnne şirke lezulmun azim.
İnne şirke le zulmün azim. Tabi en büyük zulüm şirktir. Peygamber, Allah'ın yanında peygamberin de yardımını istiyorlar. Şimdi Cenab-ı Hak demez mi? Madem peygamberiniz yardım ediyor, buyursun da sizi galip getirsin. Hadi bakalım.